Selam. Bütün gün ofiste neler görmüşüm hep birlikte izleyelim bakalım. Saat 9.30 civarı kahvaltıyla başlıyorum. Burada peynir bir garip kokuyordu ve şu kıza dönüşüyorum. 2 saat falan kokladım, emin olduktan sonra yiyorum. Çayla birlikte bütün kahvaltımı yavaş yavaş gömüyorum. Ve gördüğünüz gibi kahvaltım bitiyor.
Türk kahvesi!
Ve sonra Türk kahvem geliyor. Bizde bir klasiktir. 10 gibi bütün ofis Türk kahvesi içeriz. Ondan sonra çalışıyorum da aynı zamanda. Uçaklarda geri vites yoktur ve pushback araçlarıyla geriye doğru itilir. Sonra burada zulamdan çıkarttığım bademlerimi hurma ve adaçayı eşliğinde gömüyorum. Ve size burada uçak geliyor şakası yapmak istedim. Sonra yemekhaneye iniyoruz ve tartıştığımız konu şu. Afrika'da zenci bir gay mi olmak isterdin yoksa Tayland'da bir ladyboy mu olmak isterdin? Peki size sorayım. Sizce hangisi? Sonra Tayfun Bey'in getirdiği kahveyi içiyoruz. Kendisi Birsen Hanım'dan bahsettiğim için çok kıskanmış. Özellikle altın harflerle yazdım. Ondan sonra Evren Bey'in getirdiği fıstıkları gömüyorum burada çay eşliğinde. Çay birazcık sıcak. Önce bir içemiyorum, sonra içiyorum ama. Burada size iş arkadaşımın kızının benim için çizdiği resmi göstermek istiyorum. Bu makyaj bazını çok merak ediyordum ve sivilce çıkarır mı falan diye kendi aramızda konuşmuştuk ve Birsen Hanım bana getirmiş Bobbi Brown'un makyaj bazını. Denemem için böyle kavanoza koyuyor ve ben bunu bir şekilde <laughs> kavanozla eve götürüyorum. Size de kavanozumu gösteriyorum burada. Ondan sonra canım biraz tatlı istiyor ve yemekhaneden aldığım şekerpareye gömüyorum ama o kadar tatlı ki çok fena tatlı geliyor bana. Üstüne tuzlu kraker gömüyorum burada da. Sonrasında en son yemekhaneden yine aldığım yoğurdu yiyorum çıkışıma yakın. Burada artık çıkmak istiyorum işten. O kadar çok sıkılıyorum ki ve başıma vuruyor biraz, başım ağrıyor. Ve en sonunda çıkış saatim geliyor. Bir günde ofiste aşağı yukarı bunları yiyorum.